Herkese merhabalar. Yeni bir içerikte karşınızdayım. İlk videomda DJI Osmo Pocket 2'yi kutusundan çıkarmıştım. Bu videoda da özelliklerini sizler için canlı olarak test edeceğim. Ben de kendim de aynı zamanda cihazı daha yakından tanıma fırsatı bulacağım. Çünkü bu cihaz yeni bir cihaz. Bunun daha önce DJI çıkarmış olduğu biri vardı. Ben onu kullanmadım. 2'yi aldım. Bunu test edeceğim. Hep birlikte göreceğiz bakalım hangi özellikler var, neler var ve çekim kalitesi ne seviyede, hepsini hep beraber bakacağız. Evet, DJI Osmo Pocket 2'yi kısaca size anlatacağım. Şundan başlamak istiyorum. Bu cihaz günümüz şartlarında yapılan çekim kalitelerine tamamen karşılık veriyor. Nasıl veriyor? 8K görüntüye ulaşılan bir dönemde Pocket 2 4K video çekebiliyor. 60 FPS'ye kadar destekliyor bunu. Bu çok önemli bir detay. Çünkü 60 FPS görüntünün donmamasını, yani geçişlerdeki o netliği ortaya koyuyor. Bu noktada da DJI Osmo Pocket 2 gerçekten çok önemli bir özellikle piyasaya sürülmüş. Tabii bunun dışında çekim modları var. Slow motion var, time lapse var. Slow motion'da şöyle bir özellik var. Normalde 4K çeken cihaz slow motion'da 1080p'ye kadar düşüyor. 4K desteklemiyor ama time lapse'e geçtiğiniz zaman 4K destekliyor. Ve time lapse'de de cihazın kendine özel özellikleri var. Bunlar normal bir fotoğraf veya video kamerayla çekmek istediğiniz timelapse'te manuel yapmanız gereken özellikleri bu cihaz otomatik olarak yapıyor. Cihaz su geçiriyor mu? Hava bugün güneşli. Madrid'de gerçekten çok güzel bir hava var. Ama yaptığım incelemelerde tabii elektronik cihazların durumunu da düşündüğümüz zaman cihaz suya dayanıklı değil. Bunun için DJI özel bir kafes, yani koruma üretmiş durumda bu cihaz için. Combo paket aldığınız zaman onun içerisinde yok ama ekstradan satın alabiliyorsunuz. Amazon'dan almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Benim almış olduğum cihaz normal paket 369 euroluk paket. Ama combo paket 509 euro ve combo paket içerisinde normalde Kullanmak istediğiniz, ihtiyaç duyduğunuz tüm ekipmanlar var aslında. Onu da inceleme fırsatı buldum. Tabii kullanmadım ama ne var içerisinde? En büyük ihtiyaçlardan birisi mikrofon. Wi-Fi mikrofon var cihazın kendine özel. Ses kalitesi de gayet iyi. Mini tripodu var. Geniş açı lensi bulunuyor. Ek olarak da alt tarafını takabileceğiniz çok amaçlı bir kit var. Bu kiti taktığınız zaman da yan tarafta kablolu jack girişi olabiliyor. Yani mikrofon bağlayabiliyorsunuz ama normal şartlarda cihazın üzerinde herhangi bir kablolu mikrofon bağlama aparatı yok. Wi-Fi mikrofon kullanmak zorundasınız. Cihazın en önemli parçalarından biri de şu gördüğünüz bileklik. Arkadaşlar bu gerçekten çok önemli bir parça. Ben fotoğraf makinelerimde kullanıyorum. Çünkü gördüğünüz gibi cihaz çok küçük. Elimde küçük kalıyor. Hani düşürme ihtimalimiz var. Dolayısıyla bu bileklik kayışı gerçekten çok önemli. Cihazın üzerinde geliyor. Endişe yapmayın ama temin etmek isterseniz ayrıca da tavsiye edebileceğim bileklik kayışlarının linkini açıklama kısmına bırakacağım. Cihazla ilgili anlatabileceğim özelliklere son olarak şunu da ekleyelim. 64 megapiksel fotoğraf da destekliyor. Fotoğraf özelliğini de test ettim ama bir fotoğraf makinesinden beklediğiniz fotoğraf kalitesine bu cihazdan beklemeyin. Çünkü bu cihazın özelliği video arkadaşlar. Video 4K video çekiyor. Bu cihazı elinize aldığınız zaman video için kullanacaksınız. Çünkü çok farklı çekim teknikleri var. Fotoğraf konusunda beklentilerinizi yüksek tutmayın. Bunu belirteyim. Normal fotoğraf da çekebiliyor. Panoramik de çekebiliyor arkadaşlar. Bunu da detay olarak ekleyeyim. Cihazın en büyük özelliği arkadaşlar bir gimbal olması. Hemen şöyle cihazı açayım. Siz ne kadar oynatırsanız oynatın, kameranın olduğu, lensin olduğu bölüm sabit kalıyor ve hareketi görüntüye yansıtmıyor. Bu cihaz için önemli. Normal kameralarda bu gimbal özelliğini kullanmak için ekstra aparat alıyorlar, gimbal alıyorlar. Bunun dışında cihazın ses iyileştirmeleri yapılmış. Cihazın üzerinde 4 tane mikrofon girişi var arkadaşlar. Bu mikrofon girişlerini de iyi düşünmüş DJI. Çünkü çekim yaptığınızda ön tarafta bir görüntüyü çekiyorsanız öndeki sesi odaklanabiliyor cihaz. Sağda veya soldaki görüntü sese odaklanması gerekiyorsa da bunu yapabiliyor. Ayarlardan da bunu değiştirebiliyorsunuz. Kamerayı kendinize doğru çevirmek istediğinizde de ön tarafta hemen kayıt düğmesinin üzerinde bir mikrofon var. Bu da sizin sesinizi çok net bir şekilde algılıyor. Ayarlardan da mikrofon seçimi yapabiliyorsunuz. Hangi mikrofonu kullanmak istediğinize dair.
Şimdi de ön kamerayı deniyoruz. Ön kamerada gördüğünüz gibi böyle bir açı mevcut. DJI Osmo Pocket'ın birinde kameranın açısı aşağı yukarı 28 mm lense denk geliyordu. Ama 2'de açı biraz daha genişlemiş. Yaklaşık 20 metreye tekabül eden, 20 milimetreye tekabül eden bir lens kullanılmış. DJI Osmo Pocket 2'de selfie videoları ya da vlog videoları çekmek isteyenler için de bu özellik gayet güzel. Gördüğünüz gibi ışık çok iyi, renkler çok iyi. Cihaz da küçük olduğu için taşıması kolay, kolunuz ağrımıyor. Tabii ki belli bir süre kullandığınız zaman <laughs> kolunuz ağrabilir. Belki seste bir problem olabilir ama cihazın etrafında tam 4 tane mikrofon var. Sağ, sol, ön ve arka diye ayrılıyor. Şu anda biz selfie mikrofonunu kullanıyoruz. Çekim yapmak isterseniz sağdaki mikrofonda soldaki veya soldakini veyahut ön kamerayı da aktifleştirdiğiniz zaman öndeki mikrofonu da kullanabilirsiniz.
DJI Osmo Pocket 2'yi sizlere tanıtmaya çalıştım. Aynı zamanda ben de ilk kez kullanacağım için cihazı tanımaya çalıştım. Umarım bu içerik size faydalı olmuştur. Herhangi bir görüşünüz veya sorunuz olursa bana sosyal medyadan veya mail aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize mutlu ve sağlıklı günler dilerim.